Arkadaşlar bugün Nyan Cat oynuyoruz. Ay. Ben şunu uyan. Oğlum bir düşmüş ya. Ay süt iç. Tamam, Travato. Mesela Travato yiyeceğim. Al. Oyuncak fırlattım. Yakala koçum. Daha kaç tane sütüm var? Kaç tane süt olduğunu bilmiyorum ama sadece süt aldığımı biliyorum. Bakın arkadaşlar. Buna basınca böyle geri geliyor mesela. Buna basınca, buna basınca böyle geri geri gidiyor. O da yakalamaya çalışıyor vallahi. Çok eğlenceli. Daha da buradan burada oynayabiliyorsun. Hangisini oynayalım? Rekorumu kırmaya çalışıyorum. Nine Wings. Yok. O zor. Tek Nine oynayacağız. sekiz Space, bir de Space sekiz bit var. Ben seçeceğim. Ben Space seçeceğim. <coughs> Evet. Kekleri süte dönüş. On neden tersten başladık? Ben buna alışkın değilim dostum. Ben buna hiç alışkın değilim. Ay. Ben dünya en kötü şeyini aldım. Dünya en kötü şeyini aldım. Neden böyle kötü özellikler var oyunda? Ay düşeceğim. Düşeceğim, öleceğim. Düşmek eşittir ölmek. Bu oyunda öyle. Eğer bir bloğun tam üstüne çıkamazsanız o zaman düşüyorsunuz. Ben de işte bundan korkuyorum. Uçtum. Amacım süt toplamak. Burada Süpermen'de vardı, ben alamadım. Allah'ım tipe bak. <laughs> Tipe. Aha U F O'ya çarptık, bitti. Bitti artık, U F O'ya çarptık. Oğlum onu almalıydın dostum. Aa, dinamitler çıktı. Süt de aldık. Ama inekten. <laughs> İnek aramalı öldük. Bak. İşte bu yüzden sevmiyorum o dinamitleri. Çaktırmayalım yenildiğimiz.
The world you know and love. Jump straight into the action.
Face the monster.
Bu oyunu yüklemeyeceğim. <laughs> Sadece şarkıyla odaklanıyorum. Şarkıya odaklanıyorum. Sen ne istiyorsun? Ev istiyorsun. Benim şekerim yok. Şeker ver alayım. Evet. Parayla halledebilirim. Para her şeyin anahtarıdır. <laughs> Efendim. Biraz bir dakika. Ya anne tamam az kaldı, bir dakika. Tamam anne ya. İki dakika. Evet arkadaşlar. Bu video kısa olsun. Bu videodan bu kadar olsun. Bu arada arkadaşlar Nyan Cat buradan yapılıyor. Lütfen edit'e basıyorsun. Burada her şey var. Adı da Nyan Cat Lost in Space. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki video Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Öptüm.